Çok dengelerin bozulacağı kanaatinde değilim ama Putin'in kafasının arkasında İsrail'e dair bir planlama yapacağı da çok açık. Benim anladığım kadarıyla, yani özellikle buradaki verilen bilgiler, teknik bilgiler ışığında şöyle bir resim canlanıyor. Yani bu benim siyasi okumamın üzerine bu teknik bilgiler şöyle oturuyor. İsrailliler zaten Suriye'de çeşitli hedefleri defalardır vuruyorlar. Yani bu Suriye hava savunma sistemleriyle aralarında böyle bir gerilimli ilişki zaten var. Biraz önce örnekleri de anlatıldı. Sanırım bu olayda, yani tam da komutanın anlattığı gibi İsrail uçakları bir perdelemeyle aslında Suriye hava savunma sisteminin içerisindeki bir teknik açığı ortaya çıkartıp Suriye hava savunma sistemine Rus uçağını vurduruyorlar bir şekilde.
Evet.
Kendi işlerini yaptıktan sonra bütün saldırıyı oraya aktarıyorlar. Belgeleri veririz, açıklarız demenin arka planında da sanırım biraz bu var. Kastedilen şey şu, burada eğer belgeler ortaya çıkarsa Suriye hava savunma sisteminin zayıflığının ortaya çıkma ihtimali doğabilir. Aslında o yüzden de Rusya hani belgelerin üzerinde çok durmayacak. Bu meseleyi bir an önce kapatmak üzere kurgulayacak gibi geliyor. Çünkü burada test edilmiş ve testten başarısızlığa uğramış bir sistemden bahsedilmesi gündeme gelecek. Bunu İsrail, bunu Rusya kapatmaya çalışacak.
Evet.
Bu teknik resmin üzerinden gidecek olursanız ben şunu düşünüyorum. Rusya Suriye'de edindiği pozisyondan çok memnun.
Evet.
Yani özellikle o pozisyonun bozulmaması adına birçok şeyi şimdilik en azından göz ardı edebilir. Nedir o pozisyon? Kendisi için önemli üslerin güvenliği sağlandığı müddetçe Rusya diğer alanlardaki bölgelerde kritik meseleleri ortaya çıkarmamak için elinden geleni yapacak. Şimdi siz uzun yıllar boyunca Akdeniz, Doğu Akdeniz'e inmeyi hayal etmişsiniz.
Evet.
Oraya geliyorsunuz, yerleşiyorsunuz. Bunun üzerine durduk yere İsrail'le, arkasında Amerika'nın olduğu tetikleyen bir İsrail'le gündemi karıştırır mısınız? Aynı şekilde bakın, bence Rusya İdlib konusunda çok ciddi tavizler verdi. Türkiye'nin İdlib konusunda söylediği her şeyi kabul etmekle kalmadı. Ayrıca Suriye'nin geleceğine dair de bence bu Soçi zirvesinden bir sonuç çıktı. O sonuçta nedir? Bence birkaç çok önemli sonuç var. Bir tanesi aslında Rusya bu Soçi zirvesinde şunu kabul etmiş oldu.
Çok önemli bir ifade geçiyor. Sadece oradaki terör örgütleri değil, tüm Suriye'nin genelindeki terör örgütleriyle mücadele. Yani Soçi ile birlikte bence artık PYD meselesini de Rusya hafiften tanıma ve kayda geçirme ihtiyacı hissetti. Bu bir. İkincisi bu M4, M5 karayollarının 2018 itibariyle trafiğe açılması falan, bu Suriye'nin toprak bütünlüğüyle ilgili alınmış bence bir karardır. Bir üçüncü mesele bence o süreç, yani Soçi ile birlikte rejim ve İran'ın devre dışı bırakıldığını gördük. Yani biraz önce söylendi ya, Tahran'da bu sonuç alınamadı çünkü aslında orada İran ve rejim uzlaşıyı bozan tavırlar sergiliyorlardı.
Bozdu bir tabiri caizse.
Ama gördüğüm kadarıyla Soçi'de Putin şöyle bir tavır takındı. İran'a veya rejime rağmen benim bölgedeki üslerimin güvenliği önceliklidir. Ben bu üslerimin güvenliğini tehlikeye atacak şeylerden kurtulduğum müddetçe Türkiye ile anlaşabilirim.
O yüzden mi verildi bu tavizler?
O yüzden Türkiye'nin İdlib'le ilgili beklentilerinin birçoğu karşılandı. İşte ılımlı grupların bölgede kalabileceği iddiası, bir koridor inşa edilmesi ve o Türkiye'nin de verdiği şey budur. Türkiye ayrıştırma ve güvenli bölge sağlayarak bütün diğer konularda Rusya'ya kabul ettirmiş oldu. Yani aslında bir operasyonu böylelikle askeri operasyonu böylelikle engellemiş oldu. Bunun dışında da onu söylemeye çalışıyorum. Suriye'nin geleceğine dair de önemli kazanımlar elde etmiş oldu Türkiye. Bence Soçi zirvesi bu anlamda Rusya'nın sahip olduğunu korumaya yönelik öncelikleri nedeniyle Türkiye'ye verdiği, Türkiye'nin çizgisine razı oldu. Benzer bir gerekçeyle İsrail'in kendisine bir teknik alandan bulduğu açığı kullanmasını da Rusya şimdilik göz ardı etmek mecburiyetinde kalacak. Çünkü Rusya için mesela Esad rejimine baktığınızda o aslında İdlib'de bir etnik temizlik istiyor.
Hı hı.
Ama Rusya'nın böyle bir derdi olmak mecburiyetinde değil. Rusya için öncelikli şey jeopolitik çıkarları, yani oradaki üsleri.
Evet.
İran yine konuya daha ideolojik bir perspektiften bakıyor ve daha romantik bir saldırı perspektifiyle yaklaşıyor. Dolayısıyla Rusya bence rasyonel bir zeminde kaldı. İran ve rejimi bir kenara itti. Dedi ki ben burada İdlib meselesinde benim güvenliğim sağlandığı, üslerimin güvenliği sağlandığı müddetçe en azından şimdilik bu çizgiye geliyorum. Benzer bir güvenlik sorununu İsrail öbür tarafta çıkartıyor. Bence orada da İran'a rağmen İsrail'in yaptığı bu tür çılgınlıkları şimdilik en azından görmezden geliyor. Çünkü güvenlik kaygıları.
Tam da Soçi'nin akşamına, tam da Soçi görüşmelerinin akşamına bunun yansımış olması, bunun olmuş olması bence hiç şaşırtıcı değil. İsrail bu tür dönemleri son derece kullanışlı hale getiriyor.
Bilerek mi yaptı zamanlaması olarak da?
Tabii ki yani zamanlama tam bu çerçevede gerçekleştirildi. Çünkü İsrail baştan beri Türkiye ile Rusya arasındaki bir anlaşmayı bozmak için elinden geleni yapacaktır.
Abisinin de talimatı var mıdır bunda?
Ya zaten hani bu çok eşgüdümlü bir politika. Mesele de aslında oradaki Fırat'ın doğusundaki PYD varlığıdır. PYD varlığının sürdürülmesi için veya Amerika'nın, İsrail'in Suriye'ye dair planlamalarının gerçekleşebilmesi için Türkiye ile Rusya'nın koordineli hareket edemiyor olması lazım. Türkiye ile Rusya koordineli hareket edemediği dönemlerde ne kadar alan kazandığına PYD'nin şöyle dönüp bakarsanız ne dediğim açık bir şekilde ortaya çıkacak. Aslında bu anlamda son derece ilginç bir şey. İran ve İsrail'in çok birbirine düşman gibi gözüken İran ve İsrail'in aynı şekilde devre dışı kalmış olmaları ve o ikisinin de aynı sebeplerle meseleyi kızıştırmak istiyor oluşu bence son derece ilginç bir tesadüf olarak karşımızda duruyor.
Evet.
Hatırlatma.